Fatma Hocam, aile hikayesi kişiyi yüksek risk altına sokar mı?
Aile hikayesi çok önemlidir. Aile hikayesi derken kanserle ilişkili aile hikayesinden söz ederiz biz. Örnek bir kadında birinci derece yakınlarından birinde bir meme kanseri varsa normal o yaş grubundaki diğer kadına göre risk dört kat artar. İki tane kadında varsa on altı kat artar. Bu nedenle de hiçbir tespit edilmiş kalıtsal mutasyon olmasa bile eğer bir kadında birden fazla kadın kan-, meme kanseri varsa artar. Yumurtalık kanseri varsa riski artar, rahim kanseri varsa artar, kolon kanseri artar, varsa artar. Yani artık biz pek çok tümörde biliyoruz ki hatta bütün artık genetik testlerin altına da mutlaka vurgulanarak yazılmaktadır. Evet, biz bir mutasyon tespit edememiş olabiliriz kalıtsal geçişli olarak. Fakat kişinin ailesinde varsa bu o kişiyi diğer normal kişilerden daha fazla riskli hale getirir. Onun için de aile hikayesi çok önemlidir. Biz hastayı karşımıza aldığımızda özgeçmiş hikayesini alırken mutlaka aile hikayesini de alırız ki bize ipuçları versin. Örnek bir ailede prostat kanseri, pankreas kanseri, yumurtalık kanseri, meme kanserinden ha-, ha-, hasta, yani kanser tanısı almış kişiler ne kadar fazlaysa, ne kadar biriktiyse B R C A ilişkili dediğimiz, e, ve şu an pek çok, e, hapta geliştirilmiş olan bir ailesel kanser sendromuna ait bir aileler olabileceğini düşünürüz. Onun için de hemen çoğu tümörde artık biz, e, kanserin ailesel olma ihtimali yüksek olduğunu biliyoruz. Aile öyküsünde önemli olduğunu biliyoruz. Hele de tespit edilmiş ailede bir, e, kalıtsal mutasyon varsa, yani bir genetik uzmanı ya da bir onkolog tarafından bu tespit edilmişse o aile özel tarama programlarını almak zorunda. Bu nedenle de, e, ailede, e, kanser öyküsü çok çok önemli olarak karşımıza çıkıyor. Hepimiz dikkatli olmalıyız pek çok şey ama bu aileler daha dikkatli ve daha özenli takip edilmek zorunda.